Hanımlar hepinize merhaba. Yine şahane bir giy çık kapitone kap modeliyle geldim. Ara mevsimlerde e, kullanabileceğiniz çok çok güzel bir dokuda. Hatta şöyle yakından e, kumaş kalitemi de göstereyim. Önden çıt çıtlı düğmeli. Yani düğmeli ama çıt çıtlanarak kapatılıyor. İsterseniz bu şekilde beli büzgülü, isterseniz bu şekilde salaş da kullanabilirsiniz. Arkadan da modelimi göstereyim. E, üç renk seçeneğim var. Üzerimdeki indigo, gri ve yeşil rengimiz mevcut. Genel itibariyle e, bej rengidir hanımlar. Beden aralığım nasıl Gülnur?
Bir iki üç beden şeklinde.
üç bedene kadar üzerimdeki bir bedendir. Kalıbımız rahat kalıp otuz sekizden kırk sekize kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizi bekliyoruz.